Özel yapı dizayn farkıyla yeni çalışma ve yeni uygulamada tekrardan beraberiz. Yeni yaptığımız çalışma e, tekstil e, ütü paket kısmında çalışma yapılırken cumartesi pazar günlerinde, sadece cumartesi pazar günlerinde komple beş yüz metrekare bin metrekare çalışma yapabilir ve pazartesi günü teslimatı yapabilecek konumda çalışmamız devam ediyor. Şöyle çalışma sahamızı size gösterelim. Buyurun devam edin.